Hı.
Varlıkta tek hakikat vardı, o da sensin dedi. Sorunun devamında geldi.
Tamam.
Oraya ayrıca
Örnek verirken de şimdi ama devamı geliyor ondan sonra.
Tamam, devam et.
Örnek verirken de insanı kamilden bahsetti.
Evet.
Yani kamil olan insandan.
Tamam.
Muhyiddin İbn Arabi de siz insanı iki kısımda söylediniz. İnsanı kamil ve hayvan insan olarak dediniz.
Hayvan insan.
Şimdi ben burada şu soruyu sormak istiyorum. Her şey Allah katında insanı kamilde dönüyor.
Evet.
Diğer insanlarda o zaman hiçbir şey dönmüyor. E ben burada üzülüyorum abi.
Ben figüran mıyım diyorsun yani bu filmde.
<laughs>
He? <laughs>
Şimdi buradan bakınca da öyle görüyorum yani. O yüzden sormak istedim. Her şey insanı kamilde dönüyor.
öyleyiz.
Başka hiçbir şey yok. Kamil olan insanda veya kamil olan işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de. Her şey onda dönüyor. Diğer insanlar ne yapıyor abi? Ne, ne olacak yani?
Şimdi bütün insanlar istidadı oranında, ayan-ı sabitesi oranında bu hakikatten ne kadarına vakıf olabiliyorsa onlara vakıf olabiliyor. Bu hakikate en kamil vakıf olan en başta Resulullah Efendimiz'dir. Sonra diğer peygamberler, sonra onun varisleri Veliyullah derece derece. Aşağıya. İnsanı kamiller. Her devirde yaşamış olan insanı kamiller. Bakın her devirde yaşamış insanı kamiller vardır. Kamil insanlar. Bak kutup bir tane. İnsanı kamil bir tane değil. Allah bilir kaç tane insanı kamil var. Şimdi insanı kamili kutupla özdeşleştirip de ha, kutup insanı kamil. O zaman kutbun dışındaki herkes insanı kamil değil manası çıkarmayalım. Çünkü Allahu Teala'nın insanı kamil mertebesine ulaşan kulları vardır ama kutuptan ayrıdır bunlar. Zamanın kutbu değil. Dolayısıyla kutup da insanı kamildir. Dedik ya bölge kutupları var. Bölgesel kutuplar. Bunlar da insanı kamildir. Kırklar diyoruz. İnsanı kamillerdir bunlar.
Hocam
Ama kırkların dışında da kamiller var. Bu kırklar tasarruf edenler.
şimdi özür dilerim hocam. Ben Halil'e sorsam. Desem ki mesela Bursa'da belediye başkanı var. Vali var. Sen niye vali olmadın? E o da insan, sen de insan. O vali olmuş, sen de başka bir şey olmuşsun. Görevlendirme değil mi bu yani hocam?
Ama benim cereyan ettiği nokta sadece insanı kamilde dönüyor yani.
Şimdi evet dediğin yeri geleceğim oraya.
Başka bir şey de dönmüyor.
Allahu Teala bütün bu alemi, sistemi kamilen idrak edebilmesi için en başta peygamberler, ondan sonra onun varisleri olan o insanı kamiller, velileri, asıl onlar bu sistemin kemalatını görsünler diye yaratmış. Diğer mahlukat veya diğer insanlar, İbn Arabi Hazretlerinin deyimiyle hayvan insan konumundaki insanlar, bu kemalatı, bu seyredilen tablonun içerisindeki renkler, Çeşitlilik. Şimdi her şey zıttıyla kaim ya. Hani kötülük olmadan iyiliği anlayamazsın. Dolayısıyla alemde şeriatın kötülük diye nitelediği hadiseler cereyan edecek ki insanı kamil, işte buradan insanın kamilin kemalatı için gerekli bunlar. Yani zıtlar.
Ya
Her zıttan insanı kamil kemalatını arttırıyor.
sinemada aktör yani figüran olmasa aktör tek başına sinema çeviremez ki.
Çeviremez. Yani or- oradan da bakılabilir. Dolayısıyla bu figüranlar olmak zorunda. Ha bu figüran da şu olur. Figüran, figüran olduğunun idrakine vardıysa o da yaratılış gayesini yerine getirmiştir. Ben bu filmde figüranım. Köşede simit satacağım. üç dakika gözüküyorum. Diyecek yani.
Hmm.
Öyle diyecek yani.
Eyvallah.
Bunu da kabullenecek yani. Başka yolu yok. Yönetmen böyle istiyor.
Ben niye aktör olmadım?
Yani yönetmen bana köşede üç dakika, ne üç dakika üç saniye neyse. Şu kamera böyle geçerken köşede simit satarken gösterecek tabloyla beni. O kadar. Bitti. Benim bu filmdeki rolüm bu. Niye başrol oyuncusu değilim diye bir hak talep edemem. Edersem şayet yönetmen de der ki ya sen anca simitçi olursun kardeşim, sen başrol oyuncusu olamazsın ki der. Senin yapın, istidadın, ilmin, birikimin şurada üç saniyeliğine, <laughs> üç dakikalığına simitçi olarak gözükmeye yetiyor der yani. Yönetmen de bunu der. İşte biz de Allahu Teala'ya diyebilir miyiz? Ben niye peygamber olmadım? Veya ben niye o zamanın kutbu olmadım? İnsanı kamil olmadım? Böyle bir deme hakkımız var mı? O zaman Allahu Teala da der ki ey kulum, senin ayanı sabitenin oluşurken sen hal ile talep ettin. Neyi talep ettiysen ben de onu verdim. İşte yönetmenin dediği gibi sen senden simitçi olur dedim, sana simit sattırdım dediği gibi Allah da der ki sen bunu talep ettin. Talep ettiğini verdim ben sana. Bu hakikati anladığımız zaman o zaman simitçiysek de susmamız gerekiyor. Eyvallah, ben üç saniyede olsa o filmde simitimi satayım köşede tablamla diyeceğiz o zaman. Öyle ya.
Hocam ne büyük bir şeref yani. Bir, değil mi hocam?
He, Cilve-i Rabbani. Efendim?
E böyle bir sinemada yer almak çok büyük bir şeref yani.
Ha, yani o sinemada yer almak da güzel. Ya bir defa bakın, insan olmak, yani kamil insan olmasak dahi insan olmak büyük bir nimet. Yani o kadar mahlukatın içinde İbn Arabi Hazretleri sayıyor ya şeyde Tedbirat-ı İlahiye.
Yüz binde falan sayıyor ya.
Diyor ki o kadar mahlukat çeşit türün içerisinde Allah seni insan yaptı. Bir defa insan yapmış olmasından dolayı ne kadar hamdü sena etsen azdır. Bak insan bilinçli bir varlık. Seni taş da yapabilirdi. Kuş da yapabilirdi. Denizdeki, okyanustaki e, istakoz da yapabilirdi.
Sayıyor hocam, orantılıyor da yani.
Yani <laughs> ama ne yapmış Allah? İnsan yapmış.
Ya.
Bir şuurlu varlık yapmış. İnsan yaptıktan sonra, geç burayı, insan olduktan sonra elhamdülillah Müslüman bir aileden dünyaya gelmeni sağlamış ki İslam'ı arayıp da bulma derdinden kurtarmış.
Hazreti Muhammed. Evet.
Bir daha hamd etmemiz lazım.
Müslüman bir anne babadan doğmamı murad etmiş diyerek. Ve Müslüman bir ülkede. Bakın elhamdülillah cennet gibi vatanımız var. İslam ülkelerinin içerisinde hakikaten İslam'ı yaşamak, İslam şahsi olarak bu manada kastediyorum. İslam'ı yaşamak bağlamında ülkemiz mükemmel bir ülke ya.
Evet.
Bak başka birçok ülkelerde gezdik, birçok gezenler de var. Yani İslam ülkeleri bile olsa İslam'ı yaşantıda sıkıntılı olan yerler de var. Burada işte Allahu Teala bizi böyle Müslüman bir e, anadan babadan bu ülkede meydana getirdiği için bir daha şükretmemiz lazım. Artı imanla şereflendirmiş, iman vermiş, iman nuru. Bunun için ne kadar şükretsek azdır. Ya iman nuru kadar büyük bir cevher var mı? Bunun için ne kadar şükretsek azdır. E bu, bu da yeter bize. Yani o oyundaki, o filmdeki başrol oyuncusu olamadık diye de hayıflanmamıza gerek yok yani.
Sıkıntı yok abi. Hayalimde yaşıyorum yani.
<laughs> Tamam. Onun için elhamdülillah.
Aynen.
Yani bu Allah'ın bizim için biçtiği role rıza göstereceğiz. Elhamdülillah diyeceğiz yani. Allah-u Teala yani iman vermiş ya, yeter ya, daha daha ötesi ne olacak yani? Elhamdülillah. İmanlı bir Allah imanımızı daim eylesin. Kaim eylesin. İmanla bu dünyadan göçmeyi nasip etsin. Şu anda iman üzereyiz. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Allah her daim iman üzere eylesin. Bir sonraki anımızı bilmiyoruz yani. Allah muhafaza.
Son nefesimizde
Ne takdir ettiyse o olur. Allah muhafaza tabii. Son nefeste kadar imanımızı koruyacağız mı? Son nefeste de imanla mı gideceğiz? Tabii ki temennimiz bu. Allah'a niyazımız bu. Ama böyle de Allah muhafaza eylesin. Velev ki böyle de murad etmediyse ne yapabiliriz ki?
Allah'ın rahmetine sığınacağız.
Her halükarda Allah'ın rahmetine sığınacağız.
Eyvallah.
Çünkü onun kapsamadığı, kuşatmadığı hiçbir şey yok. En nihayetinde o rahmet bütün mahlukatına erişecek ya.
Her şey.
Heh. O temenni, o, o beklentide elhamdülillah deyip yeter.
Eyvallah.
Diyor ya, yani Allahu Teala kulum demiş. E tamam işte bu da en büyük bir şeref değil mi? Kulum diyor, kulum.
Ya hocam
Orada hani e, itaatkar kulum ya da asi kulum, günahkar kulum ayırmıyor. Kulum dedi ya, bu şeref yeter ya.
neticede bir de rahmetle seni yaratmış hocam.
Evet.
Beni rahmetiyle yaratmış yani.
Tabii.
Muhakkak rahmet edecek. <laughs>
Evet. Yani dese ki ahirette, ey kulum sen bu kadar azgınlığı niye yaptın? Ya kulum dedi bak, kulum kulum. Yakalayalım orada. Ya Rab kulum diyorsun ya zaten. Yani orada
Cevabı içinde sorular sorar diyor.
kulum demesi zaten nimet yani.
Kerim olan Allah.
Büyük nimet. Kulum diyorsa büyük nimet yani. O bile başlı başına bir nimet. Tabii orada uyanık da olmak lazım.
<laughs> Yani uyanık olup oradaki püf noktaları yakalamak lazım. İhtiyar yakalamış.
Evet. Bir de şey hocam ayette hani seni kerim olan Rabbine karşı.
Tabii kerim olan Rabbine karşı kışkırtan nedir buyuruyor ya ayette Allahu Teala. İbn Arabi Hazretleri de diyor ki işte bu ilimlere vakıf olan kişi senin keremin ya Rabbi der, kurtarır diyor. Kerem, kerimsin. Karşılıksız cömertçe verdin. E bu da beni kışkırttı. Azdırdı. Ya neler var da sırlar, işte onlara vakıf olan oraları kullanır.